Hocam şimdi 30-15 oyunu şöyle. Yine seyircimizden bir konu alacağız. Bu konuyu arkadaşlarımız ya da nesne de olabilir yine. Değişebilir her şey. Bunları 30 saniyede, 15 saniye, 7 saniye, 3 saniye ve 1 saniyede hızlandırılmış bir şekilde oynayacaklar.
Oynadıkları ilk oyunu en son bir saniyede tekrardan oynayacaklar.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Sığdıracaklar.
Aynen öyle.
Tamam. Kaç kişi alıyoruz gruplardan?
Gruplardan kaç? 2 kişi alıyoruz.
Hemen alalım. O zaman önce senin grubunla başlamıştık. Bu sefer önce benim grubumla başlayalım.
Tabii ki. Tabii ki.
<clears throat> Düdük makarnaları.
Evet.
Kim geliyor bizim gruptan?
Hayır, biz sizin grubunuz.
Hocam
Hocam benim grubumu çalıyor musunuz?
Çalmıyorum.
ama işte
Buradan
Bir dakika.
böylesiniz siz, unutuluyorsunuz.
Bir dakika, bir dakika. Bizim gruptan kim geliyor? İki kişi.
Kalbimde yatan bizdi.
ben bir şey demek istiyorum. Burada kalbinizden benim grup geçiyormuş, bunu gördüm. Arkadaşlar alıyoruz.
İtiraf edelim.
Hayır.
Alıyoruz.
Ali Rıza ve Tuğba burada.
Bunu yaz kenara.
Evet.
Ali Rıza ve Tuğba için yine seyircimizden herhangi bir konu, bir nesne ya da bir yönelim istiyoruz. Var mı fikri olan?
O zaman ben sözü size bırakıyorum, kaçıyorum.
Röp de Chambre. Harika bir konu. Röp de Chambre. Hazırsınız. 30 saniye için başlatalım.
Bir dakika.
Bir dakikamız yok.
Tamam, hemen başlıyorum.
Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Çok güzel de yorumlar geliyor bu arada buradan. Özlem Yıldız yazmış. Çok güzel diye. Harikasınız diye, başarılar diye mesajlarımız var. Harika, evet. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. 30 saniye için.
Her zaman.
Konumuz Röp de Chambre.
Aa, baba, baba, o üstündeki ne?
Kızım bunun adı röpte şambır. Lütfen çekiştirmez misin?
Röptücü. Aa, ben de giymek istiyorum. Çıkarsana, içinde ne var bakayım, bakayım ne var?
Ha ha, alışamadın şu zenginliğimize, alışamadın.
Aa.
Lütfen şöyle şeyler yapma yavrum.
Aa, baba, baba, ben de giymek istiyorum. Ben de röptü röptü röptü.
Sen asil bir kız çocuğusun. Röpte şambırı ilk defa görmedin. Neden böyle atlıyorsun üzerime yavrum?
Ama baba, ben de denemek istiyorum. Bana da çok yakışır löptü şambır.
Ben sana küçük röpte şambır alacağım. Biraz daha büyü ondan sonra.
Baba, ben bunu giymek istiyorum. Açayım mı? Açayım mı? Ne olur şuradan açayım mı?
Aa, aa, daha neler ayol?
Açayım. Baba bakayım ne var? İçinde ne var?
Hayır.
15 saniye için hazır.
Aa, baba, baba, üstünde ne var?
Ah, neler oluyor?
Baba, bunun adı ne? Bu ne, bu ne, bu ne?
Yavrum bunun adı röpte şambır. Bunu ilk defa görmedin.
Löptü Baba, ben de giymek istiyorum. Bunun içinde ne var? Bir bakabilir miyim? Çıkarır mısın?
Bak sen zengin bir kız çocuğusun. Neden böyle fakirler gibi davranıyorsun? İlk defa mı gördün yavrum?
Ama baba, ben de denemek istiyorum.
Ben sana küçük röpte şambır alacağım.
7 saniye için hazır.
Aa baba, baba, üstündeki ne? Aa, löptü şambır mı?
Röpte şambır.
Ben de denemek istiyorum.
Yavrum.
İçinde ne var bakabilir miyim?
Ah, hayır, hayır.
Aa baba, lütfen.
İlk defa görmedin yavrum.
Aa baba, ben de denemek istiyorum.
Neden böyle yapıyorsun?
3 saniye için hazır mıyız arkadaşlar?
Ah, hayır. Yok yok, röpte şambır değil. Değil değil yavrum. Değil yavrum.
Son olarak bir saniye için başlatıyorum. Bu arada seyircilerimizden gerçekten çok güzel yorumlar geliyor.
Ah!
Kötü evlat.
Alkış. Ömer Çakır ve Dilay Erdoğan'dan da yine güzel mesajlarımız var. Süpersiniz demişler. Çok teşekkür ediyoruz izleyicilerimize. Size de çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hemen diğer ekipten Berat'cığım senin ekibinden alalım.
Benim ekipten kimler geliyor? Evet.
Fatih ile ben geliyorum.
İki Fatih'i de alıyoruz alkışlarınızla.
Alkış gelmedi.
Bizi sevmemişler, anladım doğru.
Var mı olmadı böyle bir şey?
Evet, bir konu, bir nesne alabilir miyim?
Bizden mi?
Ben mi vereyim? Onu da mı ben vereyim ya?
Baktım hazır mısın?
Bunu da mı ben vereyim?
Hayır, seyircilerimizden.
Diyetisyen.
Diyetisyen geldi. Başka var mı?
Pelerin olabilir.
Neresi?
Pelerin. Pelerin.
Pelerin. Konumuz pelerin. Bence gayet uygun. Ben size güveniyorum. Arkadaşlar yenmemiz lazım.
Şey var mı? Var mı?
Dur, mont.
Evet, hazırsak 30 saniye için.
Tamam tamam.
Hocam siz tutar mısınız?
Ben hemen tutacağım da Berat'cığım bir saniye. Şurada sanki böyle şal gibi bir şey gördüm ben.
Şal,
Şöyle bir şey var.
şu var. Şu bu şal var.
Salak.
Bence o olabilir. Elindeki yelek olabilirdi.
Bu şal var.
O da olabilir.
Evet. Ben tutuyorum şimdi süreyi.
Kesinlikle.
Serhan Altınel harika diye mesaj atmış bize. Çok teşekkür ediyoruz tüm izleyicilerimize bu arada.
Fatih, Fatih. O çok güzel yakıştı. Annem şu an seninle gurur duyuyor.
Ciddi misin?
Kesinlikle annem şu an izliyor seni. Evet, hazırsak 30 saniye.
Hazırsak başlayalım mı? Başlattım.
Ya bu pelerini aldık ama yani ne bileyim bizim yörelere hiç uymuyor ya. Ama takacağım.
Ya ama çok yakışıyor sana, onu giysene ya.
Hanım!
Ya gerçekten çok çekici oluyorsun.
Ya ben seni amcam sandım, hanım çıktı ya. Ya ne yapıyorsun?
Ya yok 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 yok.
Nasıl? Pelerin güzel oldu mu?
Hastalık çıktı, saçlarımı kestirdim biraz, ondan sonra yanlış anladım.
Ama güzel oldu. Böyle köyde gezsem nasıl? Havalı olur muyum?
Gel bak. Oo, bütün köy sana hasta olur böyle. <laughs>
Değil mi? Al bir de sen tak.
Bana hiç yakışmaz bak.
Hani bunu ev...
15 saniye için.
Yerimize geçelim.
Hazır mıyız?
Pelerin aldım nasıl?
Ay sana çok yakışacak vallahi bey.
Valla bunu böyle takacağım. Hani? Ya ben seni amcam sandım ya.
Ya saçlarımı kestirdim biraz hastalıktan, yanlış anlıyorsun sen.
Vallahi sen... Güzel olmuş. Nasıl böyle?
Maşallah şuna bak, yiğidim benim.
Bunu yatak odasında da giyeriz. Değişiklik olur.
<laughs> Ay söyleme her yerde.
7 saniye için.
Pelerin aldı nasıl?
Oo maşallah çok güzel olmuş.
Ben seni amcam sandım.
Teşekkür ederim.
Amcam gibisin.
Saçlarımı kestirdim ya.
Ya ben bunu köyde takacağım ha.
Şurayı da takma her yerde takma.
Bakalım.
3 saniye için.
Pelerin aldım.
Oo çok güzel olmuş her yerde.
Köyde takıp gezeceğim.
1 saniye için.
Al bunu sen tak.
Teşekkür ederim.